Müslüman bir insan CHP'ye oy veremez. 1935 senesinde çıkartılan Cami Hakkında Kanun. İslam'ın en büyük düşmanlarından CHP. Bir taraftan Kur'an-ı Kerim'i yasaklarken, diğer taraftan ezanı Türkçe okuturken, bir yandan da yüzlerce yıllık mescit ve camileri harabeye çevirip kapatıyordu. 370 sayfalık bir kitabı bir dakikalık videoya elbette ki sığdıramayacağım. Ülkemin her bir şehrinde ve her bir ilçesinde kıyılan camilerin listesi bu kitapta. Allahu alem buyuruyor ki, Allah'ın ismini camilerde anılmaktan men edenden daha zalim kim olabilir ki? El cevap CHP. Bu kitabı mutlaka alın. Ecdat kabirleri üzerinde fuhuş, saz ve seks salonu. Barları, pavyonları, gazinoları kapatmadılar da gittiler İslam'ın camilerini kapattılar. Bu kıyımlara bir Ermeni vatandaşı bile sessiz kalmazken CHP zulüm üstüne zulmediyordu. İyi ki varsın cehennem.